Merhaba, ben Aslan Semih Şahiner, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Şu anda Nesnelerin İnterneti dersi final ödev videosunu çekeceğim. Ödevimizin konusu Arduino Cloud ile bir IoT cihazı tasarlama. Arduino Cloud diyoruz. Daha önce Arduino programı ile Arduino kartımıza bazı kodlar atmıştık. Burada ise Arduino'larımıza ya da Arduino tabanlı kartlarda bu WeMos olabilir. WeMos kartımıza bir kod atacağız ve artık bilgisayar olmadan otomatik bir şekilde internete bağlı çalıştırabileceğiz. Buraya geçmeden önce gerekli olan yazılımlar konusunda daha önce de göstermiştik ama Arduino nasıl indirilir? Buradan bir anlatalım hızlıca. Software diyoruz ve Just Download deyip buradan Arduino'muzu indiriyorduk. Açıklama kısmında da videolar olacak zaten. Yine klon Arduino'lar için CH340 driver'ı buradan indirebilirsiniz. Şimdi burada Cloud hesabımıza sağ üst köşeden giriş yapalım. Ben Google ile hemen gireyim. Ve Get Started diyoruz. Arduino Cloud programının çalışması için Agent yazılımına ihtiyacı var. Discover seçeneğine tıklıyoruz ve Let's Make diyoruz. Download diyoruz. Daha önce indirmiştim ben ama tekrar indirdim. Evet, kurulumunu gerçekleştirelim. Google Chrome veya Mozilla'dan başka bir tarayıcı kullanıyor musunuz diyor. Benimki şu anda Microsoft Edge. O yüzden yes dedim.
Evet. Buradan IoT Cloud diyoruz. Ve projemizin ilk aşamasına geçiyoruz artık. İsmi IoT ödevi olsun. Bizim projemiz için 3 tane değişkene ihtiyacımız var. Şöyle kamera ile bunları anlatayım. Burada ultrasonik mesafe sensörünün ölçümü için bir değişkene ihtiyacı var. Yine aynı şekilde rölenin açık veya kapalı durumlarını gözlemlemek için bir değişkene ihtiyacımız var. Ve rölenin çalışıp çalışmadığını gözlemlemek için yine bir değişkene ihtiyacımız var. Buradan ekle diyoruz. Float value mesafe. Bu kod bizim mesafe sensörümüz için gerekli olan bir kod. Bize değeri söyleyecek. Value mesafe kısmını alıyorum ve isim yerine giriyorum. Bunun değeri neydi? Float. Şöyle tipini floating point number diyorum ve sadece okuma seçeneğini tıklıyorum. Hem yazdırma hem de okuma seçeneği için başka bir değişkende kullanacağız bunu. Burada sadece okuma yapacağız. Ekle diyorum yeniden. Int value random. Bu da bizim WeMos'umuz için, WeMos kartımız için random sayılar oluşturacak. Tam sayılar oluşturacak. Integer kodu var. Şöyle integer number diyorum. Ve bu da yine aynı şekilde sadece okuma yapacak. Son olarak bool state röle. Bool seçeneği de bizim rölemizin açık veya kapalı durumlarını gözlemleyecek. Burada iki tane durum oluştuğu için açık ve kapalı olmak üzere. Ondan dolayı hem okuma hem de yazma yapacak. Boolean diyorum ve ekliyorum.
Şöyle şimdi genel olarak bir devremizi tanıtalım. Devremizde ne var? Burada mesafe sensörümüzün artı ve öbür ucunda da eksi uçlarımız var. Bunlar breadboard'umuza gidiyor. Bildiğiniz üzere breadboard'umuz paraleldi. Hatırlayın. Bu ortadaki turuncu ve kahverengi uç trig ve echo pinlerimiz. Bunlar da kart üstünde 6 ve 7'ye gidiyor. Mesafe sensörü ile artık işimiz bitti. Sonrasında yine breadboard'a enerji vermek için kart üstünden eksi ve artı uçlarını aldık. 5 voltumuzu aldık ve bunu breadboard'a verdik buraya. Bu uçlara verdik. Rölemizi çalıştırmak için ise bu beyaz uç artı, mor olan uç da eksi ucumuz. Yine aynı şekilde bunu da karta verdik. Buradaki sarı olan ise Wemos kartımıza giriyor. D4 pini rölenin. Devremiz bu şekilde. Herhangi bir başka bir şey yok. Şimdi buradan yeni bir cihaz ekleyeceğiz. Yani Wemos'umuzu ekleyeceğiz. New device diyoruz. Sol tarafta Arduino kartları için olan bir kısım var. Ama bizimki Arduino tabanlı bir Wemos olduğu için sağdaki seçeneği seçiyoruz. Ve projemizde 8266, ESP8266'yı kullanacağız. Buradan Wemos'u buluyoruz. D1R1 ve Continue diyoruz. İsmi Wemos 071 olsun. Ve burada bize Device ID ve Secret Key verecek. Bu Secret Key'i ben kopyalıyorum. Ve YouTube'a atıldığında burası buzlu olacak. Çünkü yayınlamaya izin verilmiyor buraları. Ve tamamlıyoruz. Evet, son adım olarak ise network yani internete bağlanma kısmına geldik. Burası da yine aynı şekilde buzlu olacak. İlk yere ağımızın ismini giriyoruz. İkinci yere ağımızın şifresini gireceğiz.
Son olarak ise secret key'imizi giriyoruz ve save diyoruz. Evet. Şu anda bu kısımda her şey bitti yapılabilecek. Artık bunların hepsini tek bir yerde toplayacağız. O da kodlama kısmında. Yani Sketch kısmında bizim için hepsi özel olarak hazırlanacak. Giriyoruz Sketch'e ve Open Full Editor diyoruz. Şu eskileri ben sileyim. Burada hazır kodlar var. Ama sadece kartın internete bağlanması için gerekli kodlar var. Bizim yani rölemiz için ve yine aynı şekilde WeMos, sonrasında mesafe sensör için gerekli olan kodlar yok. Burayı komple siliyorum ben. Ve hocamızın bizler için hazırlamış olduğu kodları kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buralarda bilgilerimiz var. Secret kısmında da bizim gizli bilgilerimiz var. Orayı açmıyorum. Burada işte cihaz bilgileri vesaire şeyler yazıyor. Bu üst taraftan şöyle bağlamıştık. O yüzden bunu seçiyorum. Seçtim bunu. Şimdi kodlarımızı açıklayabiliriz. Burada bizim mesafe sensörümüzün, yani şöyle turuncu ve kahverengi olan trig ve echo pinlerini tanımladık. D6 ve D7'de. Sonra yine mesafeyi ölçmesi için burada iki tane değişken tanımlamışız. Ve rölemizin de D4 pininde, yani şöyle ki burada sarı vardı. D4'e bağlamıştık. Bunu da tanımladık. Burada da bir kereliğe mahsus çalışacak olan kodlar var. Röle için çıkış aldık buradan. Sonrasında sensörümüz için sensörümüzün bir yani şöyle söyleyeyim. İşte bir ucu trig, bir ucu da echo. Yani bir taraf mikrofon, bir tarafta hoparlör olarak düşünebiliriz. Hoparlörümüzü çıkış yaptık. Mikrofonumuzu da giriş yaptık input'la. Yine kullanılacaksa seri haberleşme 9600 hızı var.
Gecikmesi var burada. Bu kısımda ise internete bağlanırken kullandığı kodlar var. Bağlanmamızı sağlıyor internete. Void loop sürekli çalışan kodlar. Burada bir mesafe fonksiyonumuz var. Şu alt tarafta açıklaması var. Geleceğim birazdan buraya. Value mesafe eşittir distance demiş. Yine hesaplamalar yapılıyor. Value random bizim işte WeMos'umuzda random sayılar oluşturacağı için o yüzden işte 1000'e kadar, 999'a kadar sayılar oluşturacak. Update de bu verileri sürekli olarak yenileyecek. Gecikmesi var burada. Buradaki void fonksiyonunda ise on state röle change, yani rölenin değişim durumunu gözlemlemek için yazılmış. If state röle pin röle low, yani sıfır sinyali geldiğinde, eğer sıfır sinyali gelirse kapat diyor, low, kapat. Lakin else, fakat bir sinyali gelirse aç diyor, high. Aşağı tarafa geçtik. Bu kısımda hesaplamalar var. Şöyle. Burada açık ve kapalı durumları var trig pininin. Aşağı tarafta eğer if demişiz. Mesafe 199'dan yüksek olursa 999 yap. Bizim sensörümüz 199'dan sonra sağlıklı ölçemiyor. O yüzden hocamız böyle bir şey yapmış. Yine aynı şekilde 5'in altı olduğu zaman da yine sağlıklı ölçemiyor ve yine 999 yapıyor. Kodlarımız bu şekildeydi. Devremizi tanıttık ve artık kodumuzu yükleyebiliriz. Dediğim gibi ajanımız burada açık. Açık olmak zorunda. Birazcık bekletiyor bizi. Evet, şu anda yükleme gerçekleşiyor.
Evet, tamamlandı. Herhangi bir problem yok. Burada device kısmında online olduğu da gözüküyor zaten. Normal offline'dı burası hatırladığınız üzere. Online oldu. Artık biz bunun panelini yapabiliriz. Buradan dashboards'a geliyoruz. Ve yeni bir tane oluşturuyoruz. Ekle diyoruz. Burada bir sürü şey var eklenebilir durumda olan. Biz buradan Things kısmından ödevimizi seçiyoruz. Değişkenlerimiz geldi önümüze. Hepsini seçip oluştur diyoruz. Gördüğünüz üzere şu an çalışıyor. Şöyle alayım ben bunu. Benim şöyle göstereyim. Şu tarafta masamın kalan kısım var. Yani duvarı var. Oraya kadar şöyle 29 ölçüyor gördüğünüz üzere. Şöyle tutayım. Evet, burada mesafeyi görebiliyorsunuz. Burada Wemos'umuzun çalıştığına dair random sayı söylüyor bize. Onda da bir sıkıntı yok. Yine şöyle ben elimi koyayım. Yaklaştırayım. 999 yazdı. Yani 5'in altına düştüğünde 999 yazıyordu. Yine şöyle uzağa doğru ben tutayım birazcık. Tutabildiğim kadar. Gördüğünüz gibi 999 yazıyor. 1.99'u geçince. Şimdi son olarak burada rölemiz var. Bunu ben küçültebiliyorum sanırım. Tam da küçültemiyorum. Şu anda zaten 10 durumunda. Bunu ben kapatacağım. Işığı yanıyor rölemizin gördüğünüz gibi. Kapatıyorum. Sesi duydunuz ve ışığımız kapandı. Açıyorum. Açıldı. Sesi duyuyorsunuz. Şu anda da açık zaten. Burada da açık. Kapatayım tekrardan. Ve kapalı. Şu anda stabil olarak çalışıyor. Buradaki kablo ile bilgisayarımıza bağlıydı. Bunu ben şimdi sökeceğim. Evet, söktüm. Ve harici bir adaptörle çalıştıracağım bu kartı. Evet, şu anda harici bir adaptörle çalıştırdım. Şu anda rölem şöyle bir tekrar yapayım. Bazen takılı kalabiliyor.
Şöyle çalıştı. Bakın tekrar ölçüm yapabiliyor. Şu anda harici bir kaynakta çalışıyor. Şöyle duvara doğru tutayım, benim masama doğru. Evet, sağlıklı bir ölçüm yapabiliyor. Uzağa tutayım şöyle. Nereye ölçüyor çok merak ediyorum. Şöyle 5'in altını gördüğü zaman 999 yazıyor. Şu anda tam nereye ölçüyor anlamadım. Her neyse ama ölçüyor, yani çalışıyor şu anda. Rölemiz de çalışıyor. Bir de bunu telefonumuzdan kontrol edelim. Ben bunu alayım. Şöyle kendi ekranımı açayım sizlere. Burada IoT Cloud'un kendi uygulaması var. Bunu nereden indirebiliriz? Google Play IoT Cloud yazınca çıkıyor internete. Bu uygulamayı indiriyoruz. Şu anda ben hesabıma giriş yaptım. Burada projemiz gözüküyor. Ve girelim. Evet, şu anda ekranda 23 yazıyor. Yine aynı şekilde masa üstünde de 23 yazıyor. Değerler aynı. Buradan şu anda rölem açık benim. Ben gözlemleyebiliyorum ama oradan gözükmüyor çünkü iki tane kameram var. Anca bu şekilde oluyor. Kapatıyorum. Size şimdi ses gelecek. Yani telefondan da kontrol edebiliyorum bunu. Elimi şöyle yakınlaştırayım. 999 olacak birazdan. Evet, oldu. Mesafe sensörünü de çalıştırabiliyorum. Yani artık şu anda cihazımız internete bağlı ve telefondan kontrol edilebiliyor. Ödevimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.